Bugün zeytinyağlı bir kabak tarifim var. Hem çok pratik hem çok lezzetli hem de tam yaza uygun bir tarif. İnanılmaz hafif. Gelin bir malzemeleri şöyle üstünden geçelim, sonra yapmaya başlayalım. Kabağım, renkli renkli biberlerim var. İşte köy biberim, kapyam, soğan, sarımsak, defne yaprağı, tuz, karabiber, zeytinyağı zaten artık olmazsa olmazımız. Kekik, fesleğen ve dereotu kullanıyorum. Soğanlarımı piyazlık keserek başlayacağım. Bir kabağa bir soğan gibi düşünebilirsiniz. Ne kadar bol soğanlı o kadar lezzetli bir yemek. Şimdi soğanlarımı keserek başlıyorum. Soğanlarımı piyazlık kestim, sarımsaklarımı küçülttüm. Şimdi soğanlarımızı terleterek başlayacağız. Önce ocağımızın altını açıyoruz. Kısık orta ateşte ince bir tabaka zeytinyağı kaplayacak tenceremizi. Bu kadar zeytinyağı yeterli. Şimdi soğanlarımı ekliyorum. Terletmekten kastım renk aldırmamak demek. O yüzden kısık orta. Bir çimdik tuz atıyorum. Soğanlar suyunu salıp daha rahat pişecek ve renk almaması işlemin, yani renk almamasını daha kolay sağlamış olacağız böylelikle. Soğanlarımı terlemeye koydum. Şimdi biberlerimizi hazırlayacağız onlar terlerken. Kırmızı biberim, yani kapyanın şu sapını atıyorum. Ortadan ikiye bölüyorum. Tohumlarını çıkarıyorum ve uzunlamasına kesiyorum. Çok ince kesmeyin ki pişince tamamen erimesin. Şimdi sarımsağı ekliyoruz. Sarımsağı özellikle biraz daha sonra ekliyorum ki yanmasın diye. Şöyle bir karıştırın. Kekiğini ve fesleğenini ekliyorum aromasını versin diye. Şu yeterlidir. Şu da yeterlidir. Böyle birlikte bir pişsinler. İçine 2 tane de defne yaprağı atıyorum.
Soğanlarım iyice terledi. Bakın şöyle yumuşadı. Şimdi biberleri ekliyorum. Öyle de bir 5-6 dakika birlikte pişireceğiz. Ardından kabakları yerleştireceğiz üzerine. Burada biraz tuz koyalım. Biberlere de tuz gelsin. Şöyle bir karıştırın. Biberler hafif yumuşayana kadar bekleyeceğiz şimdi. Biberlerim yumuşamaya başladı. Ben o sırada şimdi kabaklarımı ortadan ikiye böleyim. Üzerine yerleştireyim. Şimdi kabaklarımın şu başını tamamen almıyorum ama kısaltıyorum. O kadar da uzun istemiyorum. Ve ortadan ikiye kesiyorum. Şöyle. Tencerem aldığı kadar üstünü kapatacağım. Şimdi kabaklarımızı yerleştiriyoruz üstüne. Şimdi üzerine bir çay bardağı kadar su koyuyorum. Çok su koymayın. Zaten kabak hızlı piştiği için gerek yok ve yani lezzetin suyla azalmasını da istemiyorum. Bu yeterlidir. Gerekirse ekleme yaparız. Kısık ateşte pişiyorlar. Kabaklarımızın üzerine de böyle bir tuz gezdirelim ve karabiber. Kabaklarım pişti. Yaklaşık bir 20-25 dakika sürdü pişmesi. Tamamen suyunu çektirdim ve yağına kaldı. Bakın şöyle bir kıvamda tamamen yağına kaldı. Ve böyle bıçağı soktuğum zaman giriyor ama hafif bir direnci de var. Daha yumuşak seviyorsanız tabii ki daha fazla pişirebilirsiniz ama ben dişime gelme, yani dişe gelir olmasından hoşlanıyorum. Şimdi tabağıma çıkaracağım onları. Üzerine dereotunu da koydum. Şimdi şunu yağına kaldı demiştim ya. Ondan şöyle bir kaşık gezdirmek istiyorum üzerine. Dediğim gibi çünkü bütün lezzeti burada. Bütün aromalar yağında.
Zeytinyağlı kabak yemeğimiz gördüğünüz gibi hazır. Yapımı inanılmaz basit bir tarif ve tam bir yaz tarifi. Çok hafif. Ben zeytinyağlılarını oda sıcaklığında yemeyi seviyorum. Bence en lezzetli hali o oluyor. Yanına yoğurt inanılmaz yakışıyor. Ya benim bu tarifle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Yeni tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenirseniz biz çok mutlu oluruz. Daha sonraki tariflerde görüşmek üzere. Bay bay.